Merhaba sevgili dostlar, ben PlayDAY'de Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım. 3. bölümdeyiz. Yani haritanın 3. kısmındayız. Ne oluyor be? Keşke bunlar sınırsız olsa. Yani bir süre sonra bitecek ya bu. Bitsin istemem. Neymiş bu? Bir nadir ödül bulduk. Güzel. Allah! Ne vurdu be? Üf, ne koydu be bize? Adam bir vurdu pir vurdu abi. <laughs> Canımızın yarısını aldı. Boss fight normal. Bak bunların öyle bir özelliği yok. Bunlar gariban. Bir level daha atladık. Ne alalım? Şunları alamıyoruz. Şu neymiş? Yakın saldırı yapan Lina vurduktan sonra yavaşlar. Yakın saldırı yapanlar. Bu da pek işime yaramadı. İşte bunu niye geçmiyoruz? Şu neymiş? Bu daha iyi. Ah. Ha, bunun için 3 tane kristal harcamam lazım. Ben 2 tane var bende. Yapmıyorum. Yapmıyorum lan. 2 kristalim dursun, sonra kullanacağım onu. Bir level daha atladığımda kullanacağım. Allah. Ah. Ne güzeldi be.
The magma in the distance acted as lights for the city.
Allah, geldik galiba.
In the center lay Anai Sarava, the intelligent, trapped by his own creation, the final key to the mountain god.
He he he. Kolay öldün. Güzel. Abi yanlış attık ya. Ulan hep yanlış atıyoruz değil mi? Ya bu enerji başka tuş olsun ya. Ulti atma. Ultim gitti. Belki boss fight'te çok işime yarayacak bir ulti gitti şu an ya. Ya. Çok tadım kaçtı şu an. Nereye gideceğiz biz? Aşağı ineceğiz. Oh baby. Güzel. Ya oh, bitmiyor düşmanınız, yaratığınız. Güzel. Bir cevher daha bulduk. 3 cevherimiz oldu. Bu da demektir ki bir tane rune alabileceğiz. Özellik alabileceğiz. Hayır, alamayacağız. Vay be. Ya şu lan. Şunu öldürmek zor oluyor. Güzel. Güzel. Ne oldu şimdi? E'ye basınca ne oluyor? Oha, bu çok iyiymiş lan. Vay.
Abi çok yorucuydu bu harita ya. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Bu kadar yorucu bir harita olacağını düşünmemiştim. Ha ne kadar para kazan dersen 8400. Müthiş bir para. Ama yorucu bir harita. Yani yalan söyleyecek halimiz yok. Ve sonunda yeni bir özellik kazanıyoruz. Birinci saldırıda yıldırım hasar verme. Oha! Harika bir özellik kazandık. Burada da bir şey yok. E nereye gideceğiz abi biz? Buradan gidecek bir yer var mı? Hayır yok. Haritaya bir bakalım. Düz git aşağı in diyor. Tamam. Düz gidip aşağı ineceğiz. Ve bu özellik sınırsız şekilde geldi. En arka kısmı o. Allah. Abo. Bu kızın da tek kötü yanı bu. Tek hasar yiyor. Canının yarısı gidiyor. Baksana. 30 hasar yedik ya. Ne oluyor lan? Güzel, güzel, güzel. Güzel. İyi harasladık. Şimdi şu normalde yan görev. Bunu yapalım yapmayalım bilmiyorum. Girdiğimizde ölebiliyoruz. Ölmek istemiyorum. Şeyi bitirmek istiyorum. Ama bazen de çok güzel ödüller çıkıyor. Girelim lan, ne olacak? Zaten ilk denememiz. İlk denemede yenilmiş oluruz en fazlası. Aha bunu takip edeceğiz.
She flaunted her wings, begging to be chased.
Bir türlü başaramadık bunu. Hadi hadi hadi. Hadi. Kaçırmamamız lazım.
Further she fled. Bellagio fled further.
O ne la? O ne la? O ne la? Yetiştik vallahi yetiştik. İlk defa yetiştik. Bakalım bize ne ödül verecek.
Relishing the chase, she accepted defeat.
Ne verecek ödül bakalım. Hadi güzel bir şey ver ödül.
Ne oldu lan? Ne ödül bu? Gizemli yumurta aldık. İyi, eyvallah. Şunları öldürmedik. Onlardan da iyi para çıkar ha. Şimdi öldürsek değil mi? <laughs> O ne lan? O ne? Oğlum o ne? Hile yapıyorum şu an. Öleceksin. Geçemiyorum bile. Hehehe. Krallarını öldürdüm. Uuu, paraya bak. O ne lan? Allah, kaç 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 kaç. Hehe, buraya saklan saklan hepinizi öldüreceğim. Oo, cevher. Gel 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 gel. Ben seni bekliyordum. Hehehe. Ne güzel para kaldırıyorum ha. Çok sevdim burayı. Öl artık. Çok güzel. Yeah baby. Ne ölmez bir şeymişsin kardeş sen ya. Bunlar da şeye benziyor. Yine LoL'deki golem değil de o orman yaratıkları var ya, onlara benziyor. Güzel. Çok iyi oldu burası. Şunu alabilirim artık. Paraymış. Güzel.
Ne bu ya? Aha, bir şey aldık. Bunu yapınca ne oluyor? 3 cevher düşürür. Çok güzel düşür. Okey. Bu ne olduğunu unuttum. Kaçırdım, bakmadım. Yeah baby. Öleceksiniz işte öyle. Allah kahretsin. Aha, bir cevher daha düştü. 8 tane cevherim oldu. <laughs> Çok güzel. Sen de öldün. Abi çok güzel loot yaptık ya. Çok tatlı loot yaptık. 9500 altın kazandık. Çok iyi loot oldu. Çok güzel olmadı mı sizce de? Bence çok iyi oldu. İyi ki girmişim. Girmeyeyim diyordum. Girdiğime çok memnun oldum. Level'ım da artmak üzere ha. Harika. Bir 27 altında buradan kapakladık. Yukarıda ne varmış? Burası galiba. Aşağı bir bakmadan gitmeyeceğim. Aa, iki tane yer var. Burası giriş. Ve burada da ne varmış? Ivır zıvır. Şimdi şu ne? Geç. Bu ne? Hayır, bu sağlığı %25 altın hareket hızı alırım. Şu neymiş? Hadi. Ya tamam, onu aldık. Bu ne? Çevresel tehlikelere az hasar verir. Aldım abi. Harika. İki de paramız var. Sen ne veriyorsun? Hiçbir şey mi? Ha, bir tane daha alabiliyoruz. Onu almadan önce paraları da toplayalım. Çok güzel. Şimdi 3 şeyimiz var. Cevheri çok toplayınca halletmesi de kolay oluyor. Bu ne? Bir süre yanında savaşmayı muhteşem. Bu daha iyi lan sanki. Diğeri de iyi aslında da. Hareket hızını arttırır. Şu ne? Rastgele morta etkisi kazanırsın. Bu daha iyi ya sanki. Bilemedim. Sen ne veriyorsun bana? Seninki pek güzel değilmiş. Galiba bir süre yanında savaşması için muhteşem Pasmalu'yu çağırmam daha mantıklı gibi geldi. Bunu alıyorum. Biliyorum, biliyorum. Diğeri de iyiydi. Hani buna para harcamaya gerek yoktu diyebilirsiniz ama para harcayacağım başka yer yoktu. Niye harcamayayım ki buraya?
Buraya niye girdin diyeceksiniz. Yani harita açılmış. Harita yerlesine level atlamam lazım. Level'ım da çok az kaldı. Harika. Şimdi 3 level olabileceğiz. Ne oluyor lan? Aa, burada bir şey var. Aa, bir şey alacağız. Ne bu? Bir parşömen aldık. Tamam. Çok önemli bir şey değil. Siz burada durun. Ben sizi vurayım. Hehehe. Ah be abi. Burada altın kazanabileceğimiz bir yer varmış. Boş harcamış olduk. Güzel. Bunu da hallettik. Buradan ne var? Bu varmış. Alalım. Buradan anlaşılan bir şey düşüremeyeceğiz. Kalmadı bir şey. Şunu açsak iyiydi. Ama neyse. Para çıkacaktı zaten. Al. Çok nadir özel şey çıkıyor. İtem loot falan çıkıyor ama. Heh. Aradığım güzellik bu. Şunu geliştiriyorum. Yep. Oh, bunlar açıldı. Linda'nın saldırı hızı artar. Ve Linda belli bir seviyede can puanı gibi bir şey veriyor. Hadi. Ah be abi. Ölün be. Heh. Ne veriyormuş bu? Cazibe sahip olunan cevherleri morva çevirir. Hiçbir şeyime yaramadı bunlar. Hop. Hop. Güzel. Abi şu an alınabilecek her şeyi aldım. Gidelim şu odaya ve şeyle savaşalım. Buradan var mı gidecek bir yer? Oo, paralar. Güzel. Buraya gireyim mi girmeyeyim mi emin değilim. Pot var mı? Bir tane pot var. Girsek sıkıntı. Aa, girdik vallahi.
Hayır. Heh, pot. Güzel. İkinci tur. Ya. Ne olsun bitmiş olsun. Ne olsun bitmiş olsun. Canımız bayağı azaldı. Abi bitmedi. Abi bu nedir ya? Öl be. Harika. Son fight'a girmeden canımızı azalttık mal gibi. İnşallah güzel bir şey çıkar yani. Değer buna. Ah dur, ölmemiş bu. Bir de pot çıksaydı çok iyi olurdu be. Ne olsun potlu bir şey. Ne vereceksin? Ne bu? Oha. Bu ne? Evet, güzel bir şey çıktı. Sersemleten çıktı. Bu bizim işimize yarayacak. Yani yarayacak inşallah yani, bilmiyorum. Şimdi şu map'e gidip neredeyiz biz? Şuradayız. Git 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 sola git diyor. Git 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 sola git. Tamam, hemen gidiyorum. Botumuzu aldık ve savaşa gidiyoruz. Boss fight. Yalnız iyi terledim ha. Evet arkadaşlar, burada bu bölümü bitiriyorum. Boss fight'ı bir sonraki videoda izleyeceksiniz. Her bölüm tek tek gittik gittik. Şimdi boss fight'teyiz. İnşallah kazanırız. Biraz canımız az. O benim canımı sıktı ama yapacak bir şey yok. İzleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.